Annesi, babası yok, yetimlerine mi bakıyorsun?
He oğlum.
Nerede oturuyorsun ablam sen?
Aşağıda oturuyor.
Biz sana yardımcı olsak.
Sağ ol oğlum. Allah razı olsun. Her zaman size.
Öyle bir şey yaşanıyor ki şu anda burada. Çöpe atılmış bir ekmek var. Ekmeğin küflü yerlerini temizleyen bir kadın. Hem de rezidansların, lüks içinde yaşayan insanların tam da yanı başında. Gerçekten.
Şimdi ben bu saray trollerine sesleniyorum buradan. Diyorum ki şu avucunuzun içinden cep telefonu var ya, hani sabahtan akşama kadar Atatürk'e, Atatürkçü kesime hakaretler savuruyorsunuz. Savurduğunuz o telefonlar var ya sosyal medyadan. Tabii size işlem de yapmıyor e, hükümet. Mahkemeler size işlem de yapmıyor. Rahatsınız tabii. Bak ne diyeceğim. Şu evinizdeki buzdolabının içini bir çekin de bize bir gösterin ya. Hani diyorsunuz ya karnımız tok, süper yaşıyoruz falan. Çok basit yapacağın iş ya. Basacaksın böyle play tuşuna. Pıt pıt çekeceksin, atacaksın sosyal medyana. Biz de göreceğiz senin nasıl karnın tokmuş, bir öğreneceğiz. Bir de bunlar hani yani banyo da yapmıyorlar. Ben size söyleyeyim arkadaşlar. Ben ciddi söylüyorum bakın, ayda bir falan banyo yapmıyorlar. Kültürlerinde mi yok artık? Fakirlikten mi? Doğalgaz mı bağlatamıyorlar evlerine? Ben anlamadım yani bu işten bir şey. Banyoyu da çekin. Doğalgaz var mı? Sabun var mı? Şampuan var mı?